Herkese merhaba. Emanet dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Seher gidecek mi? Duygu ne yapacak? Seher'le Yaman artık eski günlerine dönsün, Yaman'ın çektikleri bitsin diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi detaylara geçelim. Tahmin ettiğimiz gibi Seher'e yaşadığı bu travmayı atlatamadı. Yaşanan onca şeyden sonra geçmişe bir set çekip baştan başlayamayacağını Yaman'a iletti. Yaman'ın ise vazgeçmeye niyeti yok. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekleyecek? Yaman gerçekleri anlatarak her şeyi düzelteceğini düşünmüştü. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Seher gitmekte kararlı. Bunun ilk adımı olarak Yaman'a yüzüğü verdi. Seher'in bununla da yetineceği yok tabii ki. Seher'in bir sonraki adımı ise konaktan ayrılmak. Mümkün olduğunca Yaman'ı hiç görmemek. Seher adım adım bu kararları alırken elbette Yaman'ın öyle durup bakacak hali de yok. Yaman Seher'i bu düşünceden vazgeçirmek için elinden geleni yapacak. Seher'i vazgeçirmek için her yolu deneyecek. Yaman tüm yolları denese de Seher'in inadını kırmak oldukça zor. İkiliyi tekrar bir araya getirecek şey ise tüm yaşananları unutturacak bir olayın yaşanması. Sizce Seher ve Yaman'ı eskisi gibi yapacak şey ne olacak? Tahminlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Diğer tarafta benzer bir durum daha söz konusu. Bu da Duygu gitmek için hazırlanıyor. Kardeşinin öldüğünü düşünen Duygu polislik mesleğinden istifa etme kararı aldı. Ali Duygu'nun gitmesini istemiyor. Ancak burada da Ali'nin Duygu'yu ikna etmesi zor. Ancak Ali Duygu'nun kardeşiyle ilgili yeni ipuçları bulacak ve onu istifadan vazgeçirecektir. Bakalım daha neler olacak. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.